Bir gözlemcinin raporunda hazırlıksız yakalandığında kolayca yere düşen, fiziksel olarak yetersiz, güçsüz, hareket etmeyen sistem oyuncusu yazıyordu. Bu rapor Harry Kane için değil, Amerikan futbol tarihinin en harika oyun kurucularından birisi olan Tom Brady'ye aitti. Yani Harry Kane'in idolü ve yükselişindeki ilham kaynağı. Çocukken başarısızlık komik geliyor. Çok iyi hatırlıyorum. Evimizin yanında park vardı. Babam ve abimle gider, iki ağacı kale yapar ve futbol oynardık. Bunu yaparken çok mutluyduk diyor Harry Kane. Kane'in büyük bir yıldız olacağı öngörülmüyordu. Hatta bir dönem Tottenham as takımına çıkması bile beklenmiyordu. 14 yaşındayken durumu tehlikedeydi. Kulüpte kalacağı belirsizdi diyor kulübün eski oyuncu gelişimi sorumlusu Chris Ramsey. Başlarda hız konusunda sorun yaşıyordu. Daima yetenekliydi ancak ufak bir çocuktu ve her ufak çocuk gibi çıkış yakalamakta zorlanmıştı. Silik ve gösterişsiz Kane, koca bir yüreğin hızı ve gücü alt edebileceğini kanıtlamaya çalışan ortalama bir genç futbolcuydu. Chingford doğumlu Kane ile kahramanı Brady arasında tam 16 yaş var. Farklı sporlar yapıyorlar, farklı millettenler ve hiç tanışmadılar. Ancak hikayelerinin benzer olması Spurs taraftarları için ilginç. Brady New England Patriots ile zirveye ulaştı. Kane ise zirveyi kovalıyor. Çünkü Harry tıpkı Tom gibi olmak istiyor. Harry Kane küçüklüğünde bir gün merdivenlerde oturmuş NFL videoları izlerken karşısına NFL yıldızı Tom Brady'nin belgeseli çıkıyordu. Belgeseli izledikçe Harry kendinden bir şeyler buluyordu. NFL draftında 199. sıradan seçilmişti. Kendi çektiği zorlukları düşündü, sonra bir de Brady'nin yaşadıklarını. Ondan kimse bir şey beklemiyordu. Sıradan bir çocuktu ve onu gören herkes golcü bir forvet değil diyordu. Belgesel bittiğinde Harry ilham kaynağını bulmuştu ve artık kendine daha çok inanıyordu. Onu gördükten sonra daha çok çalışmaya başladım. Resmen Brady gibi düşünmeye çalışıyordum. Kendi kendime ne olacak biliyor musun? Bunu yapacağım. Çok sıkı çalışacağım ve şans bana da gelecek. Bu şansı kapacağım diyordum. Brady henüz NFL koçlarının istediği insanüstü atletizme sahip olmadığından sürekli küçümseniyor, tecrübe eksikliği kimse tarafından hoş görülmüyordu. Brady tüm bu aşağılamalara rağmen tam 5 kez Super Bowl'u kazandı ve sayısız rekor kırdı. Kendisinden şüphe eden herkes suspus oldu. Bu belgeseli yaklaşık 10 kez izlemişimdir diyor Kane. Kariyerinde yaşadığı zorlukların tamamını biliyorum ve ben de benzer şeyler yaşadığım için ilham verici olduğunu düşünüyorum.
Kane de küçük yaştan beri muhalifleriyle mücadele ediyor. Arsenal 8 yaşındaki Harry Kane'i Ridgeway Rovers'tan altyapısına katmış ancak 2 yıl sonra onu serbest bırakmıştı. Arsenal'den gönderilişini ise şu sözlerle anlatıyor yıldız futbolcu. 8 yaşındayken babam yanıma geldi ve sana bir şey söylemem gerekiyor dedi. Elini omzuma koydu ve "Harry, Arsenal seni takımdan attı" dedi. Bir tepki veremedim. Açıkçası bunun ne anlama geldiğini bile bilmiyordum. Çok gençtim. Babam ne beni ne de Arsenal'i eleştirdi. Sadece merak etme Harry, daha çok çalışacağız ve sana başka bir takım bulacağız, tamam mı diye konuştu. Daha sonra Watford onu 6 haftalık denemeye alsa da sonuç çıkmadı. 11 yaşında Hornets formasıyla Tottenham'a hat-trick yaptıktan sonra Spurs ona imza attırdı. Şu an Liverpool'da aynı görevi üstlenen dönemin Tottenham altyapı sorumlusu Alex Inglethorpe'un gözetimi altındaki Kane gelişmek için çok çalıştı. Andros Townsend, Steven Caulker, Ryan Mason ve Tom Carroll gibi isimlerin olduğu altyapıda yıldız oyunculardan biri olarak gösterilmemesi onu yıldırmamıştı. Oyuncular 14 yaş altı takımına çıktığında kulüplerin bir karar vermesi gerekir. Ya 2 yıllık kontrat yaparsın ya da serbest bırakırsın. Kane'in takımda kalıp kalmayacağı son dakikaya kadar kesin değildi diyor 2015'te Cooper'ı çalıştıran ve şimdi kulübün teknik sorumlusu olan Ramsey. Onu tutmak için elimden geleni yaptım. Çünkü fiziksel olarak geç gelişse de duygusal olarak olgundu. Yetenekliydi, harika bir iş etiği vardı ve daima dinlenmeye, öğrenmeye ve talimat almaya hazırdı. Daha da önemlisi kendisine inancı vardı. İnsanların kendisinden şüphe duyduğunu biliyordu ancak bir saniyeliğine bile yeterince iyi olmadığını düşünmedi. Akademinin antrenör ekibi Kane'i en iyilerin arasına sokmak için çalışmalara başladı. 2009'da 16 yaşına giren Kane kulübüyle burs anlaşması imzaladı. 2011-13 yılları arası Leyton Orient, Norwich City ve Leicester City'ye kiralık gönderilen Kane'in kararlılığı sarsılmadı. İngiliz golcü alt liglerdeki çamur sahalarının içinde tutunmayı başarmıştı. Carrow Road ve King Power Stadyumunda ilk 11'e girmekte zorlanınca yeteneğiyle ilgili söylentiler çıktı. Ancak eski takım arkadaşlarından birisine göre alt liglerde edindiği tecrübe onu güçlendirmişti. Harry Kane geldiğinde bir çocuktu diyor. 6 yıl önce 17 yaşındaki Kane'in Leyton Orient'ten takım arkadaşı Terrell Forbes. Aldığı darbelere karşı dayanıklılığıyla dikkatimi çekmişti. Yetenek açısından bir yıldız olacağını kesinlikle düşünmemiştim ancak bazen öyle bir şey yapardı ki şaşardınız. Bir keresinde antrenmanda küçük bir alanla maç yapıyorduk ve inanılmaz bir röveşata golü attı. Donup kalmıştık.
Genç golcü, Millwall'da yaşadıklarımdan sonra artık çocuk olmadığımı fark ettim. Bunu öğrenmek benim için önemliydi. Millwall taraftarlarını hala çok seviyorum. Bazen aşırı çılgın olsalar da diyor kiralık geçen günleri için. Eski takımım Millwall ile maçımız vardı. Rakip defans oyuncusu bana "Hey Harry, daha sarı kart görmedim" dedi. Ne dediğini anlamadım. Ardından bir sarı kartımı senin üzerinde kullanacağım dedi. Üstüme oynuyordu. Bir pozisyonda topa beraber yükseldik. Ondan daha yukarıya yükseldim ve topu kafa vuruşu ile ağlara gönderdim. Hem ona hem kendime hem de herkese ezilmeyeceğimi gösterdim, diyor çocukluğunda güçsüz olduğu için tercih edilmeyen Harry Kane. Bir sonraki sene Tottenham Kane'i yine kiraladı. O zamanlar Championship'te oynayan Leicester City'ye kiralık olarak gönderildi. Ama Leicester'da oynama fırsatı bulamadı. Championship takımı Leicester'da bile oynayamıyorken Premier Lig takımı Tottenham'da nasıl oynayacağım diye kendi kendine sorup duruyordu. Hatta o dönem takımdan ayrılmayı bile kafasına koymuştu. Onu bu kararından döndüren ise futbola başladığı günden bu yana en büyük destekçisi olan babasıydı. Harry Kane 2,5 sezon kirada oynadıktan sonra White Hart Lane'e geri döndü. Kendisini sert savunmacılara karşı kanıtlamıştı ve aynısını Premier Lig'in en iyilerine karşı yapmaya hazırdı. Fakat onu isteyen birçok kulüp vardı ve Andre Villas-Boas onu az takımda düşünmüyordu. Harry'nin istediği son şey bir kez daha takımdan gönderilmekti. Kararını verdi ve hocasıyla konuşmak için yanına gitti. "Ben bir yere gitmiyorum. Oynamayacak olsam da burada kalacağım" diyordu. Bu sözlerden sonra kafası karışan Andre biraz düşündü ve onu takımda tutma kararı aldı. Takımda kalmıştım. Hayalime artık daha çok yakındım. Hayat size fırsatlar sunmaz. Siz o fırsatları alırsınız. Harry Kane yeniden Tottenham formasını giymeye başladığı dönemle ilgili beyaz forma üzerime daha çok yakışıyordu. Arsenal'e karşı oynadığım ilk maçı hatırlıyorum. 8 yaşındayken beni kovmuşlardı. Saçma gelebilir ama Arsenal'e karşı ne zaman oynasam hadi bakalım kim haklı kim yanıldı diyorum. Tottenham'da Andre Villas-Boas takımdan kovulmuş, yerine Tim Sherwood gelmişti. Yeni menajer Tim Sherwood ona formayı verdi. Harry de ilk 3 maçında 3 gol atarak daha sonra yaşanacakların sinyalini veriyordu. Spurs taraftarları kendilerinden birisi olarak kabul ettikleri oyuncu için iyi kötü tezahürat yapmaya başlasa da kimse Villarreal'den 26 milyon sterlinlik rekor transfer Roberto Soldado'nun takımdan kesilmesinden memnun değildi. Harry şans bulabildiği maçlarda Soldado'nun yerine oynuyordu ve taraftar bu durumdan memnun olmuyordu. Harry'nin yaptığı her hatada tribünler Soldado'nun ismini haykırıyordu.
Buna rağmen elinden gelenden fazlasını vermek için savaşmaya devam ediyordu. 2014 yazında Pochettino takımın başına geçince Kane tam anlamıyla parladı. Ortaya koyduğu performansla hücumun sorumluluğunu almayı başardı. Brady ve Kane'in benzer hikayeleri burada son buluyor. En azından şimdilik. Amerikalı efsane her şeyi yaptı. Kane ise kariyerinin başında. Şöhreti durmadan artan birinci sınıf santrafor bunu daha da arttırmak için Tottenham ile büyük kupalar kazanmanın peşinde. Brady'ye olan güveni Kane'i besliyor ve başarıya açlığını arttırıyor. Brady'nin bir hayali vardı ve bunu başardı. Ben de bunu yapmak istiyorum. Onun da dediği gibi siz kendinize inanmazsanız kim size inanır? Üst üste kazandığı iki altın ayakkabı ve Premier Lig yılın genç oyuncusu ödülü Kane için yeterli değil. O daha fazlasını istiyor. Dünyanın en iyilerinden Lionel Messi ve Cristiano Ronaldo'nun çılgın gol rekorlarını kırmayı, hatta Alan Shearer'ın Premier Lig'deki 260 gollük mucizesinin üzerine çıkmayı hedefliyor. Rekor demişken Kane 2017 yılı içinde attığı 37. golle Alan Shearer'ın Blackburn Rovers formasıyla 1995'te ele geçirdiği Premier Lig gol rekorunu kırmış oldu. Kane daha sonra 2 gol daha atıp 8. hat-trick'ini yapmış oldu. 2017 yılını 58 golle kapatan İngiliz futbolcu Avrupa'da yılın en çok gol atan ismi oldu. Daima gelişebilirsiniz diyor santrfor. Futbolda asla mükemmel olamazsınız ve asla bu kadar yeter, artık daha sıkı çalışmama gerek yok diyecek bir noktaya gelemezsiniz. Bir maçta kötü oynadığınızda teknik direktörünüz artık Harry Kane'e ihtiyacımız yok diyebilir. Bu yüzden kendimi teknik direktörüme her gün kanıtlamaya çalışıyorum diyor. Bu cümle bize daima takımın en iyi oyun kurucusuymuşum gibi hissetmek istiyorum diyen Brady'den tanıdık geliyor. Birisi son dokunuşu yapıyor, diğeri pasları veriyor. Ancak ikisinin de takımlarındaki önemleri aynı. Onlar baskı altında başarılı olması beklenen oyuncular. Başarısızlık kaçınılmaz görünürken takımlarını umulmadık zaferlere taşıyan liderler. Harry Kane'in gelecek hayalleriyle belgeselimizi sonlandıralım. Küçüklüğümden beri Tottenham'da oynamanın hayalini kurdum. Gözlerimi kapatır Arsenal'e karşı nasıl gol atarım onun hayalini kurardım. Hislerim değişmedi ama şimdi gözlerimi kapatınca ve sıradaki 100 golümü ve Tottenham ile kazanacağım şampiyonlukların hayalini kuruyorum, diyor. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki belgeselde hangi futbolcunun hayat öyküsünü anlatmamızı istediğinizi yorum kısmında belirtebilirsiniz. Videomuzu paylaşarak ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz.